Her şey tamam canım ailem. Gittim bütün parayı bankadan çektim. Şimdi paralarla gideceğim ve yeni evimizi satın alacağız. Çok mutluyum.
Oley ya. Vallahi Gürol ben de çok mutluyum.
Birader bir şey diyeceğim sana.
Efendim kardeşim, ne oldu?
Birader yeni evimizde vakit geçireceğiz mi bugün?
Evet kardeşim, hem de yeni evimiz havuzlu.
Nasıl yani, gerçekten mi?
Evet kardeşim, yeni evimiz havuzlu oğlum.
Babacığım ben havuza yüzmek istiyorum babacığım. Evet baba ben de.
Tamam tamam, merak etmeyin. Havuzda da yüzersiniz. Hem de çatı katında güneşlenebilirsiniz bile.
Gerçekten mi? Oley.
Evet, güneşlenebilirsiniz de. Yeni evimiz çok lüks, hem de çok lüks. Aa, kapı çalıyor.
Beyefendi ben geldim, kapıyı açar mısınız?
Aa, emlakçı geldi. Bekleyin beni burada.
Emlakçı galiba. Evet evet git aç kapıyı.
Hemen geliyorum. Allah. Merhaba emlakçı abi. Hoş geldin.
Merhaba kardeşim, parayı hazırladın mı?
Evet, para hazır. Evi hazırladınız mı?
Tabii ki kardeşim, parayı verdiğin gibi ev senin olacak.
Tamamdır abi. Şöyle ben yeniden bakayım. Eksiksiz bir şekilde. Şöyle sen de bakabilirsin.
Tamamdır kardeşim, yeni evin hayırlı uğurlu olsun. Bu da evin anahtarı, güle güle kullan.
Oo, evin anahtarı. Tamamdır emlakçı abi. Kolay gelsin sana. Bakın elimde ne var?
O evin anahtarı.
Babacığım satın aldın mı?
Oley.
Evet, evi satın aldım. Bakın elimde evin anahtarı var.
Babacığım hadi gidelim, ben havuzda yüzmek istiyorum. Evet baba ben de.
Ben de birader, ben de mayomla birlikte bir atlayacağım havuza. Sonra da birader güneşleneceğim, bronzlaşacağım oğlum.
<laughs> Öyle mi yapacaksın?
Evet kardeşim, kızların yakışıklı bir numaralı erkeği ben olacağım.
İyi bakalım kardeşim.
Ya of Arda ya.
Hadi bakalım Gökçe.
<chuckles>
Çocukları hazırla. Hadi gidelim, tamam mı aşkım? Vallahi geç kalmak istemiyorum.
Tamam.
Yeni evimize gidelim. Çok heyecanlıyım hem de çok heyecanlıyım.
Valla ben de çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım, hadi gidelim.
Oh, oh ya, bayağı bir yoruldum ya.
Of ya ne kadar uzakta bu ev.
Ben de çok yoruldum aşkım.
Birader nerede oğlum bu ev artık ya?
Ne bileyim oğlum, işte geleceğiz birazdan.
Aa, şurada karşıda bir ev var.
Emlakçı konum attığı yer burasıydı.
Gürol o ev mi yoksa?
Aa, konumdaki ev burası. Evet, orası bizim evimiz.
Hadi birader gidelim gidelim, havuza gidelim oğlum, çok terledim.
Tamam hadi gelin bakalım, gidelim.
Oley hadi koşun koşun.
Of ya, şu evimize baksana, koskocaman. İsim de küçük gözüküyor. Ama aslında büyük bir evimiz varmış. Şuraya baksanıza. Vay canına be, bizim de artık bir villamız oldu ama bu ev niye bu kadar pis ya?
Ya bu da ne ya?
Bu ne böyle?
Birader bu evin hali ne oğlum?
Evet ya, bu evin hali ne böyle aşkım? Biz bu kadar emlakçıya para verdik. Evi pis bırakıp mı geldi bunlar ya?
Ya böyle mi satılıyor bu ev ya?
Allah'ın cezaları size.
Allah Allah ya.
Tamam neyse aşkım, sıkıntı yok. En iyisi biz buraya birlikte olalım, temizleyelim.
Üst katta bu kadar pis mi acaba?
Üst taraf pis mi? Temizdir üst taraf ya.
Aa hayır üst taraf çok güzel.
Neyse ya da gelin bakalım. Hep birlikte olalım da şu evi temizleyelim. Şu evin haline baksanız arkadaşlar ya. Leş gibi bırakmışlar. Ama neyse, biz evimiz çok güzel arkadaşlar.
Allah ya of.
Evimizi uygun şekilde aldık yani. Ucuz aldık bir nevi. Şuraya baksanıza, burada arkadaşlar böyle akşam oturacağız. Televizyon izleyeceğiz. Langırt bilyardo oynayacağız. Burada fitness bile yapacağız. Bak kardeşim, kas yapacağım diyordun ya. Burada kas yapabilirsin artık.
Evet evet oğlum, burada kas yapacağım, üstte güneşleneceğim kardeşim, yakışıklı olacağım.
İyi bakalım birader. Neyse bakalım şöyle her yeri temizleyelim de güzel bir şekilde evimiz tertemiz güzel olsun. Şöyle temizleyelim. Tamamdır, evimiz mükemmel şekilde temizlendi. Hazır mısınız bakalım o zaman canım ailem? İçeri girelim mi artık?
Vallahi ben hazırım.
Anahtar burada. Hadi gel bakalım Osman'ım, girelim içeri.
Evet babacığım hadi girelim de havuza
Evet birader, ben çok terledim oğlum ya. Bir havuz sefası yapalım kardeşim.
Tamam, merak etme, yapacağız birader. Hadi gelin bakalım şöyle evimizi açalım.
Öyle.
Tamamdır. Evimiz burası. Bu ne böyle be?
Bu Gürol.
Birader?
Aa, bu ne böyle ya? Bir dakika. Bu ne böyle?
Ya Gürol bu mu senin aldığın ev? Allah Allah, şuralara bak, her yer kan içinde.
Bu ne böyle? Her yerde kanlar falan var. Oh, Gökçe şuraya bir baksana aşkım.
Aa Gürol baksana şuraya.
Şuraya baksana.
Birader ölü insanlar var burada. Kardeşim bütün yerde ölü insanlar var.
Evet evet görüyorum birader. Bu ne böyle? Ulan var ya, bekleyin siz, bekleyin.
Aa, inanmıyorum sana.
Ben şimdi bu şu emlakçıyı arayacağım var ya, ağzıma geleni söyleyeceğim. İlla ki insanlara böyle kötü davranmam gerekiyor. Şu evin hali ne böyle ya? Evin için cesetler var abicim. Bu ne böyle, dalga mı geçiyorsunuz siz?
Çok korkunç ya.
Durun durun siz. Ben şimdi şu emlakçı arayayım da ağzıma geleni söyleyeceğim. Ona var ya haddini bildireceğim. O kadar para veriyoruz. İnsanların bize yaptığı muameleye bakın ya. Arayalım bakalım şöyle. Ulan var ya, bekle sen lan sen emlakçı.
Ara ara şu adamı da, pis adam ya.
Bekle lan sen. Aa, bir dakika, telefonu çalmıyor ki. Bunun telefonu kapalı. Bu ne böyle?
Ya of!
Birader adam bizi dolandırdı.
Evet, bizi kesin dolandırdı kardeşim. Bize pislik cinayet evi bıraktı bu adam. Neyse, yapacak bir şey yok aşkım.
Hep senin yüzünden ama emlakçıyı tanımadan niye alıyorsun?
O kadar yani para verdik. Ne yapayım ya, bana ucuza villa vereyim mi dedi. Ben de verdim işte, ne yapayım?
Zaten bu kadar ucuza almamızdan anlamalıydık ya. Allah Allah.
Olsun, ne olacak, ama yine de baksanıza güzel bir evimiz oldu. Hadi hadi hep birlikte el ele verelim de şu evi güzel bir şekilde temizleyelim, tamam mı?
Çok güzel iskeletli ev.
Ondan sonra güzel bir yemek yaparız kendimize, yemek yeriz. Sonra gideriz yukarıda havuz sefası yaparız.
Olur birader, temizleyelim şurayı.
Of of, bayağı bir yoruldum ya. Amma temizlik yaptık. Aşkım yemek ne zaman hazır olacak?
Valla ben de yoruldum.
Gözünü seveyim, çok acıktım ya.
Olacak, çok güzel bir pizza yapacağım şimdi.
Oh, çok yoruldum vallahi, çok.
Çok güzel bir pizza yiyeceğiz.
Birader bu televizyon niye açılmıyor?
Ne bileyim kardeşim, git düğmesine bas açılır işte.
Oğlum açılmıyor ama ya, ne bileyim ben, açılmıyor.
Ben nereden bileyim kardeşim, televizyoncu muyum ben?
Ya birader tamam o zaman havuza gidelim, benim canım çok sıkıldı.
Ya bu musluklar da bozuk zaten, kapanmıyor.
Evet babacım ya, havuza girelim.
Tamam tamam, merak etmeyin. Yarın tesisatçı çağıracağım. Hem televizyon hem de muslukları yaptıracağım, tamam mı? Havuza girelim mi o zaman?
Evet babacım, girelim havuza. Evet baba, girelim.
Hadi gelin bakalım o zaman. Hep beraber şimdi havuza gidelim. Bakalım acaba havuz nasılmış? Havuz yukarıda olduğunu söylemişti emlakçı. Şöyle çıkalım yukarı doğru. Oha, demek ki havuz burada. Oğlum gireceğim mi içine?
Evet babacım, giyeceğim giyeceğim. Baba baba ne yapıyorsun, baba ne yapıyorsun?
<laughs> Nasıl oğlum, su güzel mi?
Al sen de gir. <chuckles>
Anneciğim su çok güzel. Evet çok güzel su baba.
Vay, durun ben de gireyim bakalım şöyle. Atlayalım. Hop canım. Hu hu. Su harbiden de bayağı güzelmiş he.
<chuckles>
Evet babacım, çok güzel su, çok güzel.
Ay, ay ben de girdim bakın.
Birader ben de geleyim mi birader, ben de geleyim mi?
Gel gel kardeşim. Ama sen eksik kalacaksın, ölürsün vallahi. Şuraya baksanıza arkadaşlar, evin manzarası bile güzelmiş ha.
Birader su çok güzel oğlum, havuz mükemmel, manzara da güzel.
Evet kardeşim, burada oturacağım böyle, meyve suyumu içe içe, havuza dura dura manzaramı izleyeceğim.
Vallahi çok güzel ya.
Vay be, gördün mü Gökçe? Bana kızıyordun böyle ev aldığım için ama ev güzelmiş değil mi, beğendin?
Evet ama evin üst katı falan çok güzelmiş vallahi. Eve baksana, manzarası çok güzel.
Ben de bayağı bir beğendim evi. Birader gel bak kardeşim, görüyor musun? Burada da oturacağız böyle şezlongda. Güneşleneceğiz, manzara izleyeceğiz. İstiyorsan burada güneşlenebilirsin. İstiyorsan burada oturup kardeşim bir şeyler de yapabilirsin.
Neyse ben aşağı ineyim, biraz yemek yapacağım.
Tamam aşkım, hadi git sen yemeği yap, tamam mı?
Ben yemek yapacağım.
Biz seni burada bekliyoruz.
Tamam.
Hızlı yap Gökçe, karnım acıktı vallahi.
Tamam tamam merak etmeyin.
Evet benim de acıktı anne.
Hadi bakalım Gökçe orada yemeğini yapsın kardeşim. Biz de seninle şurada oturalım bir muhabbet edelim. Oh be. Hayatında var ya böyle bir olsun.
Aa, Gürol, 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 Gürol çabuk aşağı gel.
Ne oldu? Ne oldu?
Gürol çabuk buraya gel, çabuk buraya gelin, çabuk buraya gelin.
Birader, birader bir şeyler oldu galiba.
Gökçe tamam geliyoruz, ben de geliyoruz.
Ya gelin hemen gelin.
Aşkım dur. Ne oldu? Ne oldu Gökçe? İyi misin? Gökçe ne oldu? İyi misin?
Gürol, Gürol burada bir gizli bir geçit var.
Ne oldu? Ne oldu?
Gizli bir geçit var. Evin yeraltısı var.
Nasıl?
Ne yapacağız biz?
Nasıl gizli geçit var ya? Ne diyorsun aşkım sen? İyi misin?
Al işte senin oğlun anca böyle olur.
Allah! Oh, oh, bu ne be? Cidden de. Burada bir tane gizli geçit var. Aman Allah'ım, bunu sen nereden buldun?
Ya burada yemek yapıyordum. Dolaptan tam bir şey alacağım. Baktım kenarında bir boşluk var. Baksana şuraya.
Evet görüyorum, aşağı doğru bir merdiven iniyor.
Kardeşim zaten senin alacağın evden böyle bir şey beklenir.
Ya ne bileyim oğlum ben işte ya, ne bileyim, bütün her şey benim üstüme atıyorsunuz, yeter artık be, bıktım sizden. Neyse aşağı inelim bakalım mı acaba aşağıda ne varmış? Belki de evin gizli odası yok, belki de evin sığınağıdır bu yani, her şey kötü bilmeyin.
Ya, tabii ki bakacağız.
Gelin hadi bakalım aşağıda ne varmış. Şu inelim bakalım aşağıda ne var, vallahi ben çok merak ettim.
Dikkatli ol.
Aa, burada laboratuvar var. Bu ne lan böyle? İlk defa görüyorum burayı. Burası nasıl bir yer? Herhalde burada gizli gizli deneyler yapıyorlarmış.
Evet birader baksana her taraf deneylerle dolu kardeşim.
Evet baksanız arkadaşlar, burada insanların böyle fotoğrafları falan var.
Ama ne deneyi yapıyorlar ki burada?
Anlamadım vallahi aşkım ya. Herhalde bizden önceki evin sahibi deliydi.
Gürol burada baksana burada değişik bir şey var.
Değişik bir şey mi var? Aa, harbiden be. Burada gizli kapı falan mı var acaba?
Birader bence açma orayı, ben korktum oğlum.
Bilmiyorum ki.
Ya saçmalama oğlum, buraya kadar inmişiz. Neden burayı açmayayım ki?
Korktum birader, ben gelmiyorum.
İyi gelmesen gelme be.
Ya sanki gelmezsek ne olacak?
Hadi gel bakalım Gökçe.
Burası bizim evimiz.
Açalım bakalım.
Eninde sonunda göreceğiz.
Allah Allah, burası kapı nasıl açılıyor acaba? Şöyle bakalım bir, nasıl açılacak ya bu kapı? Allah! Bu ne be? Gökçe? Bu ne böyle?
<gasps> Gürol bu da ne böyle?
Bu ne böyle? Burada birisini öldürmüşler. Öldürmüşler değil, insanı paramparça etmişler buradaki testereyle. Bu ne böyle?
Birader ben yemin ederim ki kardeşim ben çok korkmaya başladım birader, ben çok korkmaya başladım.
Demek bu deneyler bu yüzden de insanlar üstünde yapıyorlar bu deneyleri.
Ne yalan söyleyeyim, ben de bayağı bir korkmaya başladım.
Vallahi ben de çok korkuyorum.
Gökçe, biz en iyisi ne yapalım biliyor musun? Emlakçı da bizi dolandırdı. Biz en iyisi polisi arayalım. Ne diyorsun aşkım? Polis bence bu olayı iyice bir göz atar.
Bence de.
Yazık ya, şu insana baksana Gökçe. 10 parça bölmüşler. La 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 la.
Ya nasıl yaparlar?
Oğlum bu ses ne be? Ses son, ses son birisi geldi.
Bu da ne?
Bu ne?
Aa,
Birader bu sana benziyor.
Evet bana benziyor. <laughs> Şöyle bakalım da. Tamamdır, bütün her şey hazır. Bütün iksirler hazır. Şimdi bu iksirlerle bütün insanları öldüreceğim. <laughs> O neydi ya öyle? Ben hayal falan mı gördüm Gökçe?
Gürol. Ben hayal mi gördüm asıl? Sen benim karşımdasın.
Yo, ben de görmedim.
Ve orada da sen de.
Birader ben de görmedim, sana benziyordu ama senin korkunç halinde.
Şimdi de karşımdasın.
Evet benim korkunç halimdi. Bir dakika. Osmanlı Alper. Oğlumuz yukarıda. Gökçe çabuk koş.
Aa!
Arda koş kardeşim, koş kardeşim, koş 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 koş.
Koştum, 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 koştum.
Çabuk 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 Osman Alper oğlum Osman.
Osman, Osman, Alper.
Çabuk koş koş koş. Oğlum Osman Alper merak etme, geldik oğlum geldik.
Osman. Ay, aa, Gürol.
Olamaz. Bir dakika, seninle konuşmam lazım. Merhaba Gürol, hoş geldin. Ne zamandır seninle tanışmak istiyordum. Demek iki tane oğlun olmuş.
Babacığım bak bu senin herhalde abin. Evet babacığım senin abin değil mi?
Evet oğlum, benim bu abim. Senin burada ne işin var ya, sen kimsin? Sen bana nasıl benziyorsun? <laughs> Ben senin ikizinim Gürol. Beni bilmiyor musun? Tanımıyor musun beni? Ne? Sen benim ikizim misin? Ben ikizim diye birisini tanımıyorum, tamam mı?
Nasıl ya?
Sen yalan atıyorsun. Sen pis bir yalancısın. Katilsin sen.
Evet, yalancısın sen.
Sen kimsin? Nereden geldin sen? Demek ki ben katilim. Pis birisiyim, öyle mi? Ne zamandır seninle tanışmak istiyordum. Ama sen buna izin vermedin. Ne zamandır seni tanımak istiyorum ama her zaman engel çıkıyor. Artık böyle bir şey olmayacak. Ben her zaman fakirdim. Sen her zaman ise zengin bir hayat yaşadın. O yüzden seni öldüreceğim ve senin yerine geçeceğim. Gel bakalım buraya.
Ne? Asla öyle bir şey olmayacak bir kere.
<laughs> Olamaz, olamaz Gökçe yardım et. Gökçe yardım et aşkım.
Ediyorum, ediyorum, merak etme.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Asla öyle bir şey olmayacak.
Al bakalım.
Sen asla Gürol'un yerine geçemeyeceksin.
Gökçe dikkat et. Gel buraya.
Hıh.
Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi.
Hiçbir şey yapamayacaksın.
Benim yeni alem bu olacak. Hepinize gününüzü göstereceğim.
Hayır, ben asla senin ailen falan olmam.
Olsa biz sana gününü göstereceğiz, tamam mı? Al bakalım seni pislik. Al bakalım şuraya. Gel bakalım buraya. Gel bakalım şuraya.
Al, al çek cezanı.
Oğlum Osman dikkat et.
Hah, uzak durun çocuklardan.
Oğlum Osman dikkat et. Al bakalım. Tamamdır. Öldürdük. Bir şeyiniz var mı?
Oh.
Çocuklar bir şey yaptı mı size?
Hayır babacığım bir şey yapmadı, su çok güzel baksana. Evet babacığım hep beraber yüzelim hadi.
Ya bunlar ne diyor ya?
Oğlum siz kafayı mı yediniz? Burada daha demin öldürdüm, görmediniz mi?
Ya babacığım bir şey görmedim ben. Ben de görmedim babacığım.
Aa, Gökçe bunlar bizimle dalga mı geçiyor?
Bunlar nasıl? Nasıl, neyi görmediniz? Görmediniz mi siz? Babanız az önce kavga etti ya.
Hayır görmedim ki. <laughs> Biz burada suda yüzüyoruz. Evet biz burada suda yüzüyoruz.
Allah Allah. Herhalde Gökçe sadece o bize gözüktü, baksana.
O da olabilir. Bilmiyorum. Hayalet miydi bu yoksa? Neydi bu böyle?
Bilmiyorum, ben de çok korkmaya başladım. Biz bu ev vallahi paranormal olaylarla dolu bir ev. Hayaletlerle dolu. Gökçe biz en iyisi ne yapalım biliyor musun? Direkt biz kendi evimize gidelim. Ben bayağı bir korkmaya başladım.
Bence de ben sevmedim zaten burayı.
Arda'ya da haber vereyim. Neyse bakalım canım ailem. Bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün garip garip olaylar yaşadık. Anlam veremedim vallahi arkadaşlar. Bu ev hayaletlerle, kötü insanlarla dolu. Biz şimdi bu evden çıkıyoruz ve emlakçıyla gidip döveceğim arkadaşlar. Paramı geri alacağım, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz, dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın ekran çıkan videoları, tamam mı? Bakın solda video var ve sağda video var. O videoları tıklayın. Eğer tıklarsanız inşallah bütün dualarınız, dilekleriniz gerçek olacakmış. Amin. Hepinizi öpüyorum. Kendinize bakın canım alem. Görüşürüz. Bay bay.